Ee, sunum başlığı Entegre Afet Yönetimi.
Değerli dinleyiciler, e, öncelikle teşekkür ediyoruz. Tabii Havelsan'ın teknolojilerinden ve AFAD ve HAVELSAN olarak şu ana kadar yaptığımız e, size operasyon konseptinden bahsedeceğiz. E, öncelikle ama e, biraz kısaca Havelsan'dan bahsedeyim. E, duyuyorsunuzdur, e, Aselsan, HAVELSAN, T A İ, Roketsan. Sonuçta bizler vakıf şirketleriyiz ve Silahlı Kuvvetler Güçlendirme Vakfı'nın e, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra ülkenin e, teknolojik bağımsızlığını elde edebilmesi için, çünkü ülkemize maalesef e, teknolojik ambargolar yapılmıştı. Kurulmuş şirketleriz ve e, bakınca da Aselsan'ın e, çeşitli platformlar ürettiğini, T A İ'nin hava platformlarını ürettiğini, Aselsan'ın e, elektronik sistemler ürettiğini, Roketsan'ın e, roket ürettiğini, Havelsan'ın ise bu hususta bütün bu ekipmanları birbiriyle koordinasyon içinde komuta kontrol üretmesini sağlayan ve simülasyon yazılımları ürettiğini göreceksiniz. Şimdi dolayısıyla e, biz HAVELSAN olarak e, savunma sanayide e, bir duruşu olan, e, çözümler hazırlayan bir şirket olarak e, afet dediğimiz e, ve ciddi bir komuta kontrol gerektiren e, hususta da e, AFAD'a e, bu konuda e, sekiz aydır yaklaşık çözümler hazırlıyoruz ve e, bu çözümleri birlikte tartışıyoruz. Tabii e, dikkat ettiğimiz nokta da bu bütün bu çalışmalar sırasında şuydu. Afet e, her ne kadar e, AFAD ortada duran e, bir koordinasyon kurumuysa da afet sonuçta illerde oluyor ve e, bu olan ilde e, taktik saha ve operasyon sahası dediğimiz il seviyesinde gerek haberleşme ve gerek e, hasar tespiti anlamında çok yoğun şeyler gerekiyor, çalışmalar gerekiyor. Çünkü işte her işin başı sağlık olduğu gibi afette de her işin başı öncelikle hasar tespitinin çok düzgün ve hızlı bir şekilde yapılması. Şimdi bu hususta da bakınca e, operasyon konsepti çalışması yaptık afet, AFAD için ve e, il müdürlüğü seviyesinde, yani bizim operasyon ve taktik saha dediğimiz ve AFAD seviyesinde, yani Ankara seviyesinde stratejik saha dediğimiz e, çözümler ve e, süreç haritaları üstüne çalıştık. Şimdi e, tabii operasyon konseptine geçmeden önce öncelikle e, il müdürlüğü seviyesinde bir ana süreçlere ve bu ana süreçlerin içindeki e, süreçleri kutucuk halinde biraz göstermeye çalıştım. Örneğin e, afet öncesi il seviyesi hazırlık ve planlama süreci dediğimiz ana bir süreç var aslına bakarsanız ve bu sürecin içinde olay müdahale planları yönetimi olsun ve e, merkez kaynak entegrasyonları dediğimiz olsun birçok e, gerek yazılımsal, gerek süreçsel, gerek mevzuatsal e, hazırlık gerekiyor. Ve e, sıfır yetmiş iki saat çok önemli afet sırasında ve bu sıfır yetmiş iki saat içinde yapılması gereken çok e, etkin çalışmalar gerekiyor, hızlı çalışmalar ve öncelikle yüksek kapasite bir özel haberleşme ağının mutlaka kurulmuş olması gerekiyor. Gerek uydudan dersiniz, gerek e, radyo linkler üstünden ama e, ilgili afet bölgesiyle Ankara merkez arasında, hatta afet bölgesinin kendi içinde de e, özel bir e, ağ anında kullanabileceğiniz ve olabildiğince de yüksek kapasiteli bir ağa ihtiyacınız var. Hasar tespiti çok önemli. Çünkü hasar tespitinde e, hızlı bir şekilde yaptığınız hasar tespiti sizin oraya göndereceğiniz işte lojistik desteği, niteliğini, içeriğini, her şeyini değiştirecektir. Dolayısıyla da e, çok hızlı bir hasar tespiti yapmanız lazım. E, hasar tespitinin hemen arkasında afet olay yönetimi dediğimiz ekiplerin, o ekiplere yönelik kaynak atamalarının yapıldığı ve kayıt ve etiketlemelerin yapıldığı e, operasyon ekiplerinin yönetimini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yine barınma ve arama kurtarma gibi yine operasyonun diğer unsurlarını yönetmeniz lazım. Tabii bu yeterli değil. E, saha ekiplerini yönetirken mobil komuta kontrol e, olarak çözümler sunmanız gerekiyor. Çünkü ilgili lokasyonlarda komuta kontrol çözümlerinizi lokasyonlara kadar indirmiş olmanız lazım ki orada e, sahada direkt nokta atış yerinde çözmeniz gereken problemler olacaktır. İşte e, yeterli de değil çünkü e, aslında gönderdiğiniz ekip orada sadece sıfır yetmiş iki saat içinde kalmayacak. Örneğin bir çadır e, kent kurduysanız orada belki altı ay boyunca e, oradaki mülteciler olabilir, başka kişiler olabilir, e, afetzedeler olabilir. Bütün onların kayıtlarının yapılması ve diğer unsurların çözümü için mutlaka ama mutlaka e, mobil bir afet merkezi, yani AFAD'ın oradaki bir mobil e, biriminin bulunması gerekiyor. E, merkezden bakacak olursanız, yani AFAD seviyesinde, stratejik seviye olarak bizim nitelendirdiğimiz üst seviye planlama sistemleri, bütün kaynaklarınızı planlamalısınız, olay yönetimini yapmalısınız, afetle ilişkin analiz simülasyonlarını yapmalısınız. E, eğitim, yani afet eğitim merkezleriniz olmalı, e, afete müdahale eğitim simülatörleriniz ve bilgisayar tabanlı eğitim sistemleriniz olmalı ki e, afet durumunda mutlaka e, afet durumunda hazırlıklı bir şekilde hangi noktada nasıl bir afete nasıl müdahale edilmesi gerektiğini ekiplerin çok e, etkili bir şekilde biliyor olması gerekiyor. Ve tabii ki e, Ankara'dan e, ilgili ile veya ilgili lokasyona kesintisiz ve güvenleşme haberleşme sisteminiz olması gerekiyor. Şimdi e, sıfır yetmiş iki saat dedik, çok kritik dedik sıfır yetmiş iki saatteki o operasyon konsepti. E, tabii ilk sıfır bir saatinde mutlaka bir e, Ankara merkezden ilgili ile, diyelim ki işte biz bunu Eskişehir olarak şimdi telaffuz ettik. E, Eskişehir'e bir tuşa basınca bir İHA'nın kalkıp o İHA'nın anında görüntüleri bu tarafa aktarması birinci beklenti. Çünkü siz e, AFAD olarak mutlaka E, ilgili ildeki hasar tespitini çok hızlı bir şekilde yapmanız gerekecektir. Ve e, haberleşme araçlarının ve mobil komuta kontrol merkezlerinin de mutlaka kalıcı bir şekilde oraya sıfır bir saat içinde intikal ettirilmesi gerekiyor. Ve daha sonra bir yetmiş iki saat içinde hızlı bir şekilde e, hasar tespitinin başlaması lazım. Aslında sıfır bir saat içinde yaptığımız iş sadece İHA'yı hareketlendirip arkasından e, haberleşme altyapısının donatılması ve bir yetmiş iki saat içinde de İHA'ların gönderilip oradaki hasar tespitinin detaylı bir şekilde e, çıkarılıyor olması. E, daha sonra da ilçe seviyesinde, yani o ilin altındaki seviyelere de girecek şekilde, belki de çünkü bazı afetlerde üç günden dört günden sonra erişilebilecek lokasyonlar bile olabilecektir. Dolayısıyla da aslında yetmiş iki saat sonrasında da çok daha detaylı bir e, analize ihtiyaç duyulabilir. Şimdi baktığımız zaman da e, yani burada bir o, genel bir sonuçta şey görüyorsunuz, bir komuta kontrol merkezi görüyorsunuz. E, Eskişehir ilinden Ankara Afet Merke-, Afet Merke-, AFAD'a e, olay kayıtlarının, İHA video görüntülerinin, görüntü analiz sonuçlarının ve arama kurtarma sonuçlarının real time'da akması, aynı şekilde olay kayıtlarının İHA görevlendirme, mobil K K M görevlendirme, çevre il görevlendirme, sağlık, polis, itfaiye görevlendirme ve çadır, yiyecek, yiyecek lojistiğinin sağlanması hususlarında da Ankara'dan ilgili ile komutların, e, gönderilmesi gerekiyor. Aslında komuta kontrol dediğimiz süreçte operasyon konsepti içinde bütün bunların hızlı ve seri bir şekilde yapılması gerekiyor. Şimdi, e, sıfır yetmiş iki saat içinde, e, İl Afet Müdürlüğü seviyesinde, e, bakacak olursak, e, önce sıfır eksi saat diyelim buna, yani, e, afet öncesinde mutlaka bir analiz simülasyon yazılımlarınız ve olay müdahale planlama ve yönetiminizin daha önceden planlamış olmanız lazım ki, e, kaynak planlarınız da bununla uyumlu bir şekilde siz afete hazırlı olmanız gerekiyor. E, K-, e, Komuta Kontrol Merkezi'nin operasyon seviyesinde ise hasar tespitine yönelik olarak normal hasar tespitleri ve analitik hasar tespitleri, İHA görüntüsüyle alacağınız hasar tespitleri, hatta multispektral kamera dediğimiz gözün görmediği analizlerin yapılacağı hasar tespitleri, e, yapılması gerekiyor. E, şimdi sıfır bir saat içine geldiğimiz zaman da biraz önceki resmin aslında bu biraz bir detayı. İHA ile yapacağınız hasar tespitinde, e, sıfır bir saat çok kritik. Çünkü Ankara'dan düğmeye bastınız, işte ilgili ilde, e, o komutu alan İHA'nın daha önce tespit edilmiş olan lokasyonlara giderek oralardan gerekli resimleri çekip o resimleri real time'da merkeze kadar aktarıp daha sonra, e, daha önce çekilen resimlerle mevcut resimler arasındaki farklara bakıp yıkılan köprü, baraj, işte bina gibi niteliklerden, e, hasarın üst seviye tespitinin yapılması mümkün. E, ve bu tespit sonrasında zaten siz lojistik olarak karşınızdaki, e, afetin derecelendirmesini yapabilme imkanına sahip olmuş oluyorsunuz.
Şimdi bakacak olursak bu da aslında bir e, işin animasyonu. Şimdi sıfır bir saat arasında e, Ankara Eskişehir arasında işte olay kayıtları, İHA video görüntülerinin aktarılması için e, ilk önce sahaya radyolink cihazlarını gönderiyoruz. Radyolink cihazlarının üstünde ve İHA'yı gönderiyoruz. Hemen radyolink cihazlarının uygun lokasyonlara gönderilmesi arkasından da mobil komuta kontrol araçlarının e, ilgili radyolinklerle haberleşebilecek şekilde e, sahaya gönderdiğimizi düşünün. E, buradaki radyolink cihazları da artık günümüzde radyolink teknolojisi gelişti. Yani yaklaşık e, yüz kilometre mesafede iki yüz megabit per second haberleşmeler mümkün. Dolayısıyla e, doğru lokasyonlara, doğru radyolink cihazlarını gönderdiğiniz takdirde aslında bir il içinde e, kendinize ait çok yüksek kapasiteli ve çok özel bir hatta sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla da e, doğru lokasyonlara doğru yönlendirmelerle kurulacak bir altyapı daha önceden hesaplanmış çeşitli mühendislik çalışmalarıyla aslında sizin için bir özel haberleşme altyapısını zaten sağlayacak. Daha sonra yapılması gereken komuta kontrol araçlarının ilgili lokasyonlara yönlendirilerek sadece ilgili network'ün içine katılmasının sağlanması. Zaten o network'e katıldığı zaman yüksek kapasiteli bir ağın içinden zaten network'e katılacak ve artık siz gerek görüntü gerek diğer detaylı analizleri çok rahat bir lokal network'ünüzde çalışıyormuş gibi yapabileceksiniz. Ve e, tabii bu da bunun e, daha detaylı gösterimi. Şimdi burada da gördüğünüz gibi H F, U H F, dört G L T E, WiMAX gibi bütün teknolojileri saha ekipleri içinde de e, saha ekiplerinin kendi içinde kullanması mümkün. E, saha ekipleri merkez, şey, komuta kontrol araçlarına dört G L T veya WiMAX ile erişebilir. Komuta kontrol araçları da zaten yine kendi radyolinkleri üstünden ana radyolinklere ve ana radyolinkler de kendi üstünde e, kendi network'ünü oluşturabilir ve bu network'te yaklaşık iki yüz megabit per second civarında çalışabilen network'ler dolayısıyla olabiliyor. Ve bu size e, doğal olarak şöyle bir şey sağlayacak. Aslında afet durumunda hep şu konuşulur. Yani e, telsizle H F, U H F gibi telsiz sistemleriyle böyle on kilobit gibi oranlarda çok kısıtlıyız. Sadece birbirimize text mesajları göndermek gibi ama oysa e, radyolink tarzı cihazlarla ve bu tip özel yüksek kapasiteli network sistemleriyle e, daha detaylı görüntüsel analizler yapabilmek mümkün. Şimdi hasar tespitine gelecek olursak, şimdi özel network sistemimizi kurduk.
Pardon. Son, son bir dakikada toparlayabilir misin?
Tabii topluyorum. Ee, özel network'ümüzü kurduk. Şimdi artık hasar tespitini detaylı bir şekilde yapabiliyoruz ve hasar tespitinde saha ekiplerinin kendilerinin yaptığı hasar tespit, kamu, diğer kamu kurumlarından gelen hasar tespitleri ve taktik İHA ve mikro İHA'larla yapılacak hasar tespitleri olarak bunları dörde bölebilmek mümkün. Ee, ve bu dört seviyeden mesela İHA'larda e, veya diğer uydu görüntülerinden alınacak görüntülerle görüntü değişikliği analizi yaparak e, açıkçası e, yıkılan köprülerin e, tespit edilmesi gibi çalışmalar çok kolaylıkla yapılabiliyor. Bu bizim zaten e, askeriye için yaptığımız istihbarat amaçlı e, projemizden bazı örnek görüntüler. E, aynı şekilde bir afet sırasında sadece görünen değil, bir de görünmeyen zararlar var. Yani mesela e, afet sonrasında gaz çıkışı gibi diyebildiğimiz. Dolayısıyla gaz çıkışını tespit edebilmek için de hiperspektral kamerayla şurada sağda görebildiğiniz gibi işte nerelerde gaz çıkıyor, işte bunları tespit edebilmek mümkün. Yangın risk analizleri daha önceden yapıp yanabilecek afet sırasındaki yerleri tespit edebilmek mümkün. Petrol sızıntılarını insan gözünün e, görmeyeceği veya yukarıda çok yukarı görüntülerden alabileceğiniz bunları tespit edebilmek mümkün ve yangını tespit edebilmek mümkün. Bu gördüğümüz resimlerin hepsi yani Havelsan'ın e, gerçekleştirmiş olduğu, yani proje resimlerin kendisi olmayabilir ama e, proje olarak gerçekleştirmiş olduğu bazı görüntü işleme projelerinden örnekler. Teşekkür ediyorum sizlere ve başarılı bir konferans diliyorum. Sağ olun.